Bana göre yem edilmiş bir ülke ve düştüğü bataktan çıkmak için de çırpınan bir ülke konumunda. Ve şu dillendiriliyor: Amerika ve Avrupa Ukrayna'yı düşürdüğü bu durumdan bir nebze de olsun kurtarmak ve destek ve yardım etmek maksadıyla çağrılar yapıyorlar sosyal medya üzerinden. Ukrayna'da savaşacak gönüllüler aranıyor deniyor.
Evet.
Özellikle Amerika bunu çok yaygın biçimde şu son birkaç gündür kullanıyor. Bunlar teyit ettiğim bilgiler. İşte oradan devşirdiği argo tabirle insanları da Ukrayna'ya savaşçı olarak gönderecek. Keza Rusya için de farklı bir dil kullanılmaya başlandı. Suriye'deki birçok o kullandığı yapıları PKK, YPG gibi belki de onların da işin içinde olduğu bir yapıyı Ukrayna'da savaştırmak üzere özellikle de Kiev şehir savaşlarında buralara intikal ettireceği yönünde haberler var. Zannediyorum o dedikoduların önünü kesmek için böyle bir açıklama yaptı.
Evet.
Çünkü hani burada TRT vasıtasıyla duyuralım. Benim dün gene sahadan aldığım bir bilgi, çok enteresan bir bilgi. Rusya'nın Donbas bölgesinde çatıştığı askerler içerisinde malum 85 tane federe yapıdan 21 tane cumhuriyetten oluşan bir devasa devleti konuşuyoruz. Burada Türk ağırlıklı devletlerden Yakutistan, Tataristan, Dağıstan gibi o ülkelerden getirdikleri Türkleri bu Donbas bölgesinde cephe savaşında kullandıkları yönünde çok yoğun bir bilgi akışı var. Burada bu konuya da bir ayrıca pencere açmak isterim.
Evet. Coşkun Hocam, şimdi az önce teçhizat kayıpları arasında sayarken Ukrayna'ya göre Rus ordusunun 46 uçak bugüne kadar kaybettiğini söylemiştik. Sanırım bu bilgi Ukrayna'ya göre 48 oldu. Çünkü az önce yeni gelen bilgi 2 Rus savaş uçağının Ukrayna tarafından düşürüldüğüne dair. Ukrayna ordusu tarafından 2 Rus savaş uçağı düşürüldüğü bilgisi paylaşılıyor değerli izleyenler. Hangi noktada? Ayrı ayrı bölgelerde. Bir tanesi Kiev'de, bir tanesi de hemen yakınında Kiev'in batısında bulunan bölge Jitomir'de. Toplamda Kiev ve Jitomir'de